Merhabalar kıymetli arkadaşlar. İklim bilgisi rüzgarlar konusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle eğer rüzgarlar bir videosunu izlemediyseniz izleyip sonrasında rüzgarlar iki videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Buyurun arkadaşlar. Bu videomuzda rüzgar çeşitlerini işleyeceğiz arkadaşlar. Çok da önemli bir konudur kesinlikle. Ee, şöyle e, rüzgarları sürekli mevsimlik, günlük ve tropikal rüzgarlar olmak üzere dörtte ayırabiliriz. Ben şöyle arkadaşlar ayrıntısını ekrana veriyorum. Sizler ekran resmi alabilirsiniz. Ee, şimdi biz bunların tamamen ayrıntılarını teker teker bakalım. Evet arkadaşlar, ne dedik? Sürekli rüzgarlar. Sürekli rüzgarlar alize rüzgarları, kutup ve batı rüzgarları olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Sürekli rüzgarlar üçe ayrılır. Alize, batı ve kutup rüzgarlardır. Bu rüzgarların özelliklerine baktığımız arkadaşlar, ismi de üzerinde zaten öncelikle sürekli rüzgarlar. O nedenle sürekli basınç kuşakları arasında yıl boyunca eser. Bakın yıl boyunca esmesi ve sürekli basınç kuşakları arasında esmektedir. Aynı zamanda arkadaşlar bunlar geniş alanlarda etkili olmaktadır. Yani otuz derece enleminden ta ki ekvatora kadar misal, yani çok büyük bir alanı kapsamaktadır. İklim üzerinde ciddi bir şekilde etkilemektedir. Aynı zamanda yağış da getirmektedir ve okyanus akıntılarının yönleri üzerinde de ciddi bir rolü vardır aynı zamanda. Bu da sürekli rüzgarın özelliğidir diyebiliriz arkadaşlar. Birinci rüzgar çeşitimiz alize rüzgarları. Alize rüzgarlar arkadaşlar otuz derece enleminden sıfıra doğru esen sürekli rüzgardır arkadaşlar. Şöyle ekrana getiriyoruz. otuz derece enleminden ekvatora doğru esen rüzgarlardır. Her iki yarım kürede de otuzdan sıfıra doğru esen rüzgarlardır. Yani eğer bir ok otuzdan sıfıra doğru gidiyorsa arkadaşlar bu sürekli rüzgarlar grubunda alize rüzgarlarına ait olacaktır. Kuzey yarımkürede dikkat ederseniz sağa doğru, güney yarımkürede ise sola doğru sapmıştır dünyanın günlük hareketinden dolayı. Aynı zamanda arkadaşlar kıtaların doğusuna yağış bırakır. Kıtaların doğusuna yağış bırakan rüzgarımız alize rüzgarıdır. Ayrıca arkadaşlar ticaret rüzgarları olarak da adlandırılmaktadır. Özellikle Avrupa'dan gelen gemiler Amerika'ya geçtiği zaman Amerika kıtasına haliyle e, gemilerin hızları üzerinde ciddi bir e, şekilde artırıcı etkiye sahip olduğu için ticaret rüzgarları olarak da adlandırılmaktadır. Unutmuyoruz, otuzdan sıfıra doğru esen sürekli rüzgarımız alize rüzgarıdır. Bir diğer rüzgar çeşitimiz ise batı rüzgarları. Batı rüzgarları da arkadaşlar otuzdan bu sefer sıfıra değil de altmışa doğru esen sürekli rüzgardır.
otuzdan altmışa doğru esen sürekli rüzgarımızın ismi batı rüzgarıdır. Her iki yarım kürede de otuzdan altmışa doğru esmiş olacak. Arkadaşlar batı rüzgarları kıtaların batısına yağış bırakır. İsmi de üzerinde zaten batı, orta kuşakta kıtaların batısına yağış bırakan rüzgarımız batı rüzgarlarıdır diyoruz aynı zamanda. Unutmuyoruz, özetleyecek olursak otuz derece enlemlerinden altmış derece enlemlerine doğru esen sürekli rüzgardır. Son sürekli rüzgarımız ise kutup rüzgarları. Kutup dediğimiz zaman arkadaşlar haliyle kutuplardan gelecek, yani doksan derece enleminden altmış derece enlemine doğru gelen sürekli rüzgara kutup rüzgarları söylüyoruz. Her iki yarım kürede de doksandan altmışa doğru esen sürekli rüzgara kutup rüzgarları söylüyoruz. Aynı zamanda bu rüzgarlar arkadaşlar soğuk ve kuru özellikteyken altmış derece enlemlerinde e, batı rüzgarlarıyla karşılaştığı zaman bu sefer altmış derece enlemlerinde alçak basıncın oluşmasına ve yağışın oluşmasına neden olmaktadır. E, yani sıcak, e, soğuk ve kuru bir özellikteyken altmış derece enlemlerinde yağışlı bir özellik kazanmış oluyor arkadaşlar. Mevsimlik rüzgarları arkadaşlar bakalım. İkinci kategorimizde mevsimlik rüzgarlar var. Mevsimlik rüzgarlar dediğimiz zaman muson rüzgarları arkadaşlar aklımıza gelsin. Muson rüzgarları yaz musonları ve kış musonları olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Aynı zamanda arkadaşlar bunlar devirli rüzgarlardır. Sürekli rüzgarların yönü aynıydı, hiç değişmiyordu ama muson rüzgarlarının yönleri değişmektedir. Yani e, altı ay denizden karaya, altı ay da karadan denize doğru esmektedir. İklim üzerinde de ciddi bir şekilde etkili olmaktadır. İklim üzerinde etkili olan rüzgarlar sürekli rüzgarlar ve mevsimlik rüzgarlardır arkadaşlar. Aynı zamanda yağışa da neden olan rüzgarlardır diyebiliriz bunlara. Dünya üzerinde arkadaşlar özellikle basınç merkezlerinin yıl içinde değişmesi nedeniyle esiş yönleri değişiyor. Yani kara ve denizler farklı ısındığı için mesela kışın karalar yüksek basınç olduğu için rüzgar karadan geliyor. Yazın ise denizler yüksek basınç oluyor. Bu sefer denizden geliyor. Bu nedenle devirli rüzgarlar ismini de veriyoruz aynı zamanda bunlara. E, muson rüzgarları arkadaşlar yıl içerisinde dediğimiz gibi yönleri değişiyor ve en fazla arkadaşlar Güneydoğu Asya'da etkili olmaktadır. Güneydoğu Asya'da şöyle taralı alanları arkadaşlar gösteriyoruz. Güneydoğu Asya'da özellikle Hindistan'da ciddi bir şekilde etkili olmaktadır diyebiliriz.
Aynı zamanda arkadaşlar Güneydoğu Asya ile birlikte şöyle iki farklı bölgede de arkadaşlar az da olsa görülmektedir. Bunların birincisi Avustralya'nın kuzeyi, ikincisi de arkadaşlar Madagaskar adası diyoruz. Güneydoğu Asya, Avustralya'nın kuzeyi ve Madagaskar adası. Yaz musonları ve kış musonlarının ayrıntısına bakacak olursak arkadaşlar. Öncelikle yaz musonları e, yağış getirmektedir. Yağış kelimesiyle yaz musonları, yaz kelimesinin, yaz kelimesiyle yağış kelimesinin ilk iki harfi aynıdır. Buradan aklımıza bir şifre e, tutabiliriz. Halil arkadaşlar yaz musonları yağış getirir. Çünkü çoğu zaman sorularda bize yaz yağışları yağış getirir. Acaba doğru mu yanlış mı? Bunu karıştırabiliyoruz. Yağış kelimesinin ilk iki harfiyle yaz kelimesinin ilk iki harfi aynı olduğu için şifre, buradan bir şifreleme yapabiliriz. Yaz musonları arkadaşlar yaz mevsiminde denizden karaya doğru ok yönünde, yani denizden karaya doğru esen sürekli rüzgarlardır. Haliyle arkadaşlar denizden geldiği için de bünyesine bol nem alıyor ve karaya, yani Hindistan gibi ülkeler arkadaşlar, e, özellikle muson rüzgarları dediğimizde Hindistan aklımıza gelsin, yağış bırakmaktadır. Kış musonları ise arkadaşlar bunun tam tersi. Yaz musonlarında yağış vardı. Kış musonlarında ise yağış yok. Nedeni ise e, kış mevsiminde rüzgarın bu sefer karadan denize doğru esmesi. Dikkat ederseniz sol taraftaki resmimizde karalar alçak basınç, sağ taraftakinde ise bu sefer yüksek basınç. Yani rüzgarın başladığı yer her zaman yüksek basınç alanı oluyor. Karadan geldiği için bünyesinde nem yok, haliyle arkadaşlar yağış bırakmaz. Soğuk ve kurudur ama Hint Okyanusu üzerinden, denizler üzerinden geçtikten sonra bünyesine nem alıp bazı adalara yağış bırakmaktadır aynı zamanda diyebiliriz. Yaz musonları yağış bırakırken kış musonları yağış bırakmaz. Günlük bir diğer ismiler yerel rüzgarlar arkadaşlar. Yerel rüzgarlara baktığımızda arkadaşlar bunlar meltem rüzgarları, sıcak ve soğuk yerel rüzgarlar olarak adlandırılmaktadır. Bunların ayrıntısına da şöyle buyurun birlikte bakalım. Ee, günün belirli saatlerinde arkadaşlar bunlar yılın bazı dönemlerinde kısa süreli olarak esiyor. Yani her zaman esmezler. Günün belli saatlerinde, yılın bazı dönemlerinde ve kısa süreli. Aynı zamanda arkadaşlar bunlar etki alanları dardır. Yağış getirmez ve iklim üzerinde de etkili değildir arkadaşlar. Yağış getirmiyor bir, ikincisi kısa süreli, üçüncüsü de iklim üzerinde kesinlikle etkili olan rüzgarlar değildir. Ama hava durumu üzerinde ciddi etkiye sahiptir diyebiliriz. Meltem rüzgarlarının birinci e, grubu arkadaşlar kara ve deniz meltemleri. Şöyle arkadaşlar e, kara ve deniz dediğimiz için karayla deniz arasında esen rüzgarlar olacak bunlar. Özellikle arkadaşlar kara meltemine baktığımız zaman ekranda arkadaşlar ay var. Yani gecedir. Gece olduğu için arkadaşlar kara melteminde geceleri e, Karadan denize doğru rüzgar esecektir. Yani geceleri karadan denize doğru esen rüzgarlara kara meltemi diyoruz. Niçin kara meltemi dedik? Çünkü karadan esiyor. Ne zaman esiyor? Geceleri. Çünkü geceleri karalar gündüzlere göre daha soğuktur diyebiliriz. Deniz melteminde ise durum tam tersidir. Denizden geldiği için ne zaman gelecek? Gündüz gelecek. Gündüz arkadaşlar size denizler mi daha e, soğuk yoksa karalar mı dediğimizde şüphesiz ki cevabımız tahmin ettiğiniz gibi denizler olacak. Denizler geç ısınıyor. Ondan dolayı rüzgar gündüzleri denizden geldiği için haliyle arkadaşlar ismi deniz meltemi olacak. Ne zaman esiyor? Gündüzleri esmiş olacak. Nereden rüzgar geliyorsa ismi ne oradan almış olacak. Bir diğer grup e, meltem rüzgarı grubumuz arkadaşlar dağ ve vadi meltemleri. Dağ ve vadiler arasında esmektedir. Yine arkadaşlar birinci fotoğrafımızda gördüğümüz gibi geceleri dağdan vadiye doğru esen sürekli pardon günlük rüzgarlardır. Dağdan vadiye doğru. Çünkü dağlar arkadaşlar geceleri mesela üst kısımlar çok daha soğuk. Haliyle rüzgar oradan esecektir yani. Dağdan da geldiği için ismi dağ meltemi oluyor bu sefer. Vadi meltemi ise gündüz bu sefer tam tersi. Vadiden dağa doğru esen rüzgarlar oluyor. Gündüzleri vadiden dağa doğru estiği için haliyle ismi vadi meltemi olacaktır arkadaşlar. Türkiye'de etkili olan yerel rüzgarlara baktığımız zaman arkadaşlar şöyle hemen gösterelim. Mavi okların olduğu yerlerde esen rüzgarlar Türkiye'de sıcaklığı düşürmektedir. Çünkü kuzeyden, kutup tarafından geldiği için rüzgarı pardon, sıcaklığı düşürmektedir. Bunlar kuzey batıda karayel, kuzeyden yıldız, kuzeydoğudan ise poyraz. Karayel, yıldız ve poyraz. Şöyle arkadaşlar, güneyden gelen rüzgarlarımıza baktığımız zaman ise arkadaşlar bunlar sıcaklığı arttıran rüzgarlardır. Samyeli, bir diğer ismiyle keşişleme, kıble ve lodos rüzgarlar arkadaşlar. Kuzeyden gelenler sıcaklığı düşürürken güneyden gelenler ise arttırmaktadır. Şöyle kuzeyden gelen rüzgarların baş harflerini aldık. K, Y, P. Aralarına sesli bir harf yerleştirdik. Kayıp. Yani sıcaklığı ne, yap ne yapıyor dedik? Düşürüyor dedik. Kaybettiriyor yani. Kaybettirdiği için arkadaşlar şifremiz burada kayıp. Baş harflerini aldık. Güneyden gelen rüzgarların da baş harflerini aldık. Güneydoğudan e, güneybatıya doğru. S, K, L arkadaşlar. Ee, sesli harfleri yerleştirdiğimizde sakal. Sakalımız olduğu zaman yüzümüz daha fazla ısınır. Güneyden gelen rüzgarlar da arkadaşlar sıcaklığı arttırmaktadır. Sakalımız da olduğu zaman yüzündeki sıcaklık artmaktadır. Buradan arkadaşlar aklımızda tutuyoruz. Türkiye'de etkili olan yerel rüzgarların şifresi kayıp sakal olacaktır diyoruz.
Sıcak yerel rüzgarlara bakacak olursak arkadaşlar şöyle hemen e, bunlar arkadaşlar fön, siriko ve hamsin rüzgarlarıdır. Fön, siriko ve hamsin. Zaten fön rüzgarlarını e, duyduğumuz arkadaşlar e, fön makinesinden aklımızda olsun, kurutucu bir etkisi var. Bunların da arkadaşlar e, şöyle bir şifresini verelim sizlere. Şifresi şöyle olsun. Baş harflerini aldık yine. F S H arkadaşlar. Sesli bir harf yerleştirdik. Fesih. Benim Fesih adında bir arkadaşım vardı. Çok da sıcakkanlıydı. Sıcak rüzgarları işliyoruz arkadaşlar. Fesih arkadaşım da sıcakkanlıydı. Şifremiz arkadaşlar Fesih olacak. Ee, Fesih arkadaşınız da umarım sıcakkanlıdır diyoruz. Sıcakkanlıysa rahat rahat da unutmazsınız aslında. Tıpkı benim gibi. Arkadaşlar fön rüzgarlarına öncelikle bakalım şöyle. Fön rüzgarları arkadaşlar e, yükselen hava kütlesi, yerden yukarıya doğru çıkan hava kütlesi yükseldikçe soğuyacak. Yoğuşup bulutlara dönüşüp ve yağış bırakacak. Yağış bıraktıktan sonra arkadaşlar bakın aşağıdan gel yukarı doğru çıktığı zaman sıcaklık on, beş, sıfır, eksi beş diye geliyor. Yağış bırakıyor. Daha sonra aşağı doğru indiği zaman bu sefer sıcaklık artacak. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Şimdi burada dikkatimizi çeken şöyle bir şey var. Fön rüzgarlarında yukarı doğru çıkarken her iki yüz metrede sıcaklık bir derece düşüyordu. Her iki yüz metrede bir derece düşüyor. Aşağı doğru gelirken ise bu sefer iki yüz metrede bir değil de yüz metrede bir santigrat derece artmaktadır. Fön rüzgarlarının bu etkisi var arkadaşlar. Eğer bir e, aşağı doğru inen yamaçta yüz metrede sıcaklık bir derece artıyorsa, yani iki yüz değil de yüz metrede artıyorsa bu fön rüzgarıdır diyoruz arkadaşlar. Fön rüzgarının olduğu yamaç arkadaşlar pembe okun olduğu yamaç olacak. Yani e, rüzgarın aşağı doğru indiği yamaçta. Bu yamaçta arkadaşlar sıcaklık her zaman daha fazladır. Kuru karakterlidir çünkü sıcak etkiye sahiptir. Haliyle arkadaşlar aşağı doğru indiği için e, bu sefer arkadaşlar e, alçak basınç alanı oluşmuyor. E, yağış getirmeyecek haliyle kar erimeleri hızlanacak. Çünkü burada sıcaklık fazla olduğu için kar erim, karlar erken erir. Aynı zamanda ektiğimiz bir ürün de hızlı bir şekilde olgunlaşır. Yani e, pembe okun olduğu yamaçta siyah okun olduğu yamaca göre bir ürün ektiğimiz zaman pembe yamaçta çok daha erken olgunlaşacaktır diyebiliriz. Özellikle Karadeniz, Akdeniz ve İsviçre Alplerinde fön etkisi arkadaşlar görülür diyebiliriz.
Bir diğer sıcak rüzgarımız arkadaşlar Siriko. Siriko arkadaşlar Büyük Sahra Çölü'nden Kuzey Afrika ve Güney İtalya'ya doğru esen rüzgardır. Büyük Sahra Çölü'nden Kuzey Afrika, Afrika'nın kuzeyine ve Güney İtalya'ya doğru esen rüzgardır arkadaşlar. Güneyden, Sahra Çölü'nden geldiği için de haliyle kurutucu bir etkisi vardır diyoruz arkadaşlar. Bir diğer rüzgarımız arkadaşlar Hamsin. Hamsin arkadaşlar Mısır ve Libya'daki çöllerden, pembe okun olduğu yerlerden, Mısır ve Libya'daki çöllerden Akdeniz'e doğru esen sıcak ve kuru rüzgardır. Tabii ki Akdeniz üzerinden geçtikten sonra bünyesine nem alıp Akdeniz'in kuzey kısımlarına da yağış bırakan bir rüzgardır diyebiliriz. Güneyden geldikleri için sıcak ve kuru rüzgarlardır. Soğuk yerel rüzgarlar arkadaşlar baktığımız zaman onların da isimlerini arkadaşlar şöyle hemen sıralayalım. Bunlar Bora, Krives ve Mistral rüzgarlarıdır arkadaşlar. Bora, Krives ve Mistral. Bunların baş harflerini aldığımızda arkadaşlar B K M, Beşiktaş Kültür Merkezi. Beşiktaş Kültür Merkezi'nde yani B K M'de bazen soğuk espriler yapılıyor. Of diyoruz ya, bu kadar mı kalite düştü yani. O nedenle arkadaşlar B K M bize soğuk esprileri hatırlatsın. Soğuk espriler de soğuk yerel rüzgarları bize hatırlatmış olsun. Şifremiz B K M, Beşiktaş Kültür Merkezi diyoruz. Evet arkadaşlar, bunların özelliklerine baktığımızda nerelerde estiklerine bakalım şöyle hemen. Mistral arkadaşlar Fransa'nın iç kısımlarından e, Ron Vadisi'ni izleyerek Akdeniz'e doğru esiyor. Soğuktur çünkü kuzeyden geliyor. Aynı zamanda kuru bir rüzgardır arkadaşlar. Nereden geliyor? Fransa'dan Akdeniz'e doğru gelen soğuk bir rüzgardır. Bora ise arkadaşlar buraya baktığımız zaman bu da Balkanlardan. Balkanlardan Adriyatik Denize doğru esen soğuk ve kuru rüzgardır. Çünkü bu da kuzeyden geliyor. Ondan dolayı soğuk. Bir diğer rüzgarımız arkadaşlar Krives. Krives ise Romanya'nın iç kesimlerinden Akdeniz'e doğru esen soğuk ve kuru rüzgardır. Fransa'dan esen Mistral, Balkanlardan esen Bora, Romanya'dan da esen arkadaşlar Krives rüzgarıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten de şu fotoğrafa baktığımızda ürkütücü arkadaşlar. Çünkü bunlar tropikal rüzgarlardır. Şiddetli fırtınalardır yani. Saatteki hızları altmış iki ile yüz on yedi kilometre arasında esen rüzgarlar arkadaşlar fırtına adını veriyoruz. Bunların yıkıcı etkisi çok fazladır arkadaşlar. Can ve mal kayıplarına neden oluyor. Özellikle sıcak kuşakta görülmektedir. Yani ekvatora yakın olan yerlerde çok daha yoğun bir şekilde görülüyor ve okyanuslar üzerinde çok daha etkili. Çünkü okyanuslar üzerinde arkadaşlar rüzgar daha hızlı bir şekilde estiği için, çünkü bir engel yok. Düz bir alan. Ani basınç farkı olunca arkadaşlar rüzgar hızlı bir şekilde hemen oluşmaya başlıyor. Nasıl e, düz bir yolda bir araba gittiği zaman normal hızıyla gidiyor ama yokuş aşağı gittiği zaman aniden bakıyoruz ki hızı artıyor. Rüzgarlar da aynen böyledir. Ani basınç farkından dolayı hızlı bir şekilde esmeye başlar. Bunlara da tropikal rüzgarlar, fırtınalar söylüyoruz. Dediğimiz gibi bunlar ciddi can ve mal kayıplarına neden oluyor. Bu tabii ki bunlar arkadaşlar bazen e, şimşek, yıldırım, yağmur ve doluyla birlikte, dolu yağışlarıyla birlikte etkilerini gö- gösterdiklerinde yıkıcı etkileri çok daha fazla oluyor. E, bu tür olaylara da boran adını vermekteyiz aynı zamanda. Dünyada arkadaşlar gördüğümüz gibi taralı alanlarda görülmektedir. Büyük e, Hint Okyanusu üzerinde siklon olarak adlandırılmaktadır özellikle. Avustralya'nın kuzeyinde Wilwil rüzgarları olarak, hemen kuzeyinde uzak doğu dedim Güneydoğu Asya'da tayfun rüzgarları olarak, tayfun rüzgarlarını özellikle çok fazla haberlerde de izleriz arkadaşlar. Ee, Orta Amerika'da arkadaşlar çok etkili olan rüzgarlardı. Gerçekten de müthiş can ve mal kayıplarına neden olmaktadır. Ee, müthiş bir hızı var çünkü. Haliyle arkadaşlar bunlara da burada kasırga adı verilmektedir. Yani bölgeden bölgeye isimleri bunların değişebilmektedir diyoruz. Evet arkadaşlar, daha fazlası için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdilik görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalınız.